Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hırsız Kardeş 3 oynayacağız arkadaşlar. Bu tür oyunlardan daha çok isterseniz like atabilirsiniz. Cidden bu oyunlarıma iyi görüntülenme geliyor. Ben de dedim çekeyim videoyu. Ben önceki videomda demiştim ki şey demiştim. Hafta sonları vlog çekeceğim demiştim. Ama arkadaşlarım işi çıktığı için yarın belki çekebiliriz. Yarın için de söz vermiyorum arkadaşlar. Çekemezsek de oyun çekeceğim yine. Olsun. Şimdi play game diyelim. Oyuna ilk kez değil de ilk kez başlamayacağım da oynamıştım ben. Hata verdi. Bu videoyu ben şu anda ikinci kez çekiyorum. Hata verdi oyun çünkü bir ara. Sen gel. Gel lan. Gel. Aha. Bu polis bizimkisi. Aynen. Next level. Biliyorum. Oo. Aa, gel sen gel gel. Dur. Dur küçük küçük gel. Oo. Hop, ikisini de birden ağzına. Şöyle hoppa. Evet. Cidden. Gel lan. Gel. Ne oldu? Ah! Ya of. Ah! Geri git. Ne oluyor? Aa. Evet arkadaşlar, 3. bölümüne geçtim. Oyunda bir bug olmuş orada. Şöyle. Evet, hop. Ah. Dur, ha şunu alalım. Köpeğcik sen dur orada. Ah dur. Evet. Adam mısın lan? Aa düştü lan. Evet. Seni yendim orada. <coughs> Aynen, aynen. Dur. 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 Hop. Hoppa. Ağzına sıçam.
Gel lan gel ezik. Aa, yes yes yes. Uhu, geçtik. O iki tane var. Bu oyun bayağı güzelmiş ha. İnşallah oyunu kapattığında yeniden başlamaz. Adam oldun lan. Ha, Ezo. Hop. Ha? Adam oldunuz oğlum siz 2 dakikada. Hoppa. Aa dur. Hop. Cidden çok eğlenceli bir oyun. Evet böyle ikisini de tutukladık. Ara sıralar böyle bokluk hatalar oluyor. Galiba hata mı ne bu? E ne oldu ki şimdi? Hoppala. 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 Hoppa. Hoppa. Hata. Gel. Köpük. Köpük. Oğlum üstüne atla. Üstüne atla. Aha, hata hata hata. Of, yine oyunu kapatıp açtım. Bir oyunda bu kadar hata olur mu ya? Neyse. Güzel oyun ama. Tavsiye ederim. Şu Allah. Bok ağzına sıçayım. Oo. Ah be. Ah! Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Aa, aa. O ah be. Aynen aynen yapamamıştım zaten. Yapamamıştım. Sen gittin. Helal sana. Ova ah be. Hoppa. Seni şöyle alalım. Of. Evet. Seni aldık öyle. Hop. Köpek. Köpek. Heh. Hoppala. Sen gelmeyecek misin? Gel abisi sen. Adam oldun lan sen. Adam oldun sen. Adam oldun. Ay. Ha. Seni şöyle hop.
Oo. Evet. Asansör keyfi. Bak şimdi baba. Hop. Yaşamak nasıl bir histi? Evet. Bana karakolda söylersin. Yine mi hata, ağzına sıçacağım. Of. Evet. Yerindeyiz. <coughs> 7. bölümündeyiz. Siz öldünüzdür sizler. Siz öldünüz. Köpek. Sana bunu yakıştıramadım. Tamam. Çekilebilirsin orada. Ağzına sıçacağım. Olsun be. Acıyorum. Köpüş. Sana artık ben köpüş diyeceğim. Tamam, çekilebilirsin oradan köpüşçüm. Ağzına sıçacağım. Aa, ağzına ya. Bak köpüş. Seninle anlaşamayacağız galiba. He? Oo! Sen düştün. Kendimi ajan gibi hissediyorum ha. Evet. Tebrikler. Of. Orada ateş ediyorlar. Aa, mal mıyım? Ya dur be köpüş. Sen geç şöyle. Ha. Hop hoppa. Köpüş. Aa, hayır. Aa, ya unuttum ya. Of. Ben şunu anladım. İki bölümde birisine hata var. Evet. Ona <laughs> mikrofonu düşürecektim. Neyse. Ama güzel bir oyun. Şöyle kaç edeyim ben bilmiyorum da. Dur sakın. Ha doğru doğru tamam. Hoppa.
Hop. Hoppa. Dur. Hayır. Oh. Sanki. Oh yes. O yakalandı. Ne olacak? Ağzına sıçacağım. Dur be. Ha. Ha, tamam. Oyunu çözdük. Sen de öldün. Başla. Zing headshot. Dermiş. Tebrikler, tebrikler. Kapı çaldı. Evet, kapı çaldı. Evet. Yaptık. Yaptık. Bunda kesinlikle hata olacak. Adım gibi eminim hata olacak. Bak, hata olmazsa benim adım Çağlar değil. Ya sen öldün. Tamam, sen gittin zaten de. Allah Allah Allah. Şöyle. Evet. Tebrikler. Dur be dur. Var ya bayağı karıştırdım. Abi ya. Bayağı efsane oyun ha. Dur be. Ha şunu dur. Bayağı da karışık oyun da. Sen kalk şöyle hop. Ha tamam, çözdük, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya. Sıkıntı var, sıkıntı var. Lan. Nasıl çıkacağız? Dur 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 dur. Sen in aşağı. Ha indin değil mi? Ağzına sıçacağım. Ağzına sıçacağım. Ha. Aa. Al işte. Ha. Kalk öyle sen. Bu buradan geçmiyor ki. Hata var oğlum oyunda. Oyuna nazar değdi bok gibi. Hatta biz yapamıyoruz. Ne alaka ya? Aha. Bakta kaldı oyun.
Of of.
5 liraya alayım.
Ya of ya, geçemiyorum oyunu. Geçemiyorum. Oyunda bug var, bug. Dur sıçacağım. Şurada bir şey var sanki ya. Yemin ederim bug ya, bug'ın kralı var burada, bak şimdi bak. Atıyorsunuz böyle, koş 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 koş, hoppa. Bak bir şey var. Ama buraya gelmiyor. Evet, çok bok gibi bir oyun. Ya da oyuna nazar değdirdik, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenin. Bana destek olmak isterseniz de dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.